Melek, gri ceketimi bulamıyorum.
Dolaba astım hayatım.
Ha, tamam gördüm.
Hayırdır inşallah.
Kerem'dir. Aklı bir karış havada. Kim bilir yine ne unuttu. Aslı?
Ben ya.
Ne?
Kızınız, yavrunuz, yaşam sebebiniz.
<gasps> Ay, nereden çıktın sen? Geç içeri, geç geç.
Niye haber vermedin bakayım geleceğini?
Ben sana küstüm bir kere.
Hoppala, sebep?
E helikopterle üstümüzden geçiyorsun. İnsan Eskişehir'e bir uğrayıp kızını görmez mi?
Şımarık.
Oo canım benim. Ne iyi ettin de geldin. Ara sıra yap böyle sürprizler kızım.
Yapayım da sıkılın benden değil mi?
Ben senden sıkılır mıyım hiç? Sen onu bunu bırak da anlat bakalım okul nasıl gidiyor?
Bildiğin gibi vallahi anneciğim. Sen de iyice alıştın bakıyorum Erzincan'a.
Hmm, alıştım.
Eskiden üşenmez gelirdin Eskişehir'e, ne oldu?
<laughs> Bırakabiliyor musun ki kızım? Baban desen biliyorsun işi başından aşkın.
Her zamanki gibi.
Her zamanki gibi. E Kerem desen koca bebek. Hadi bırak bunları da gel.
Ne yapıyor ablasının yakışıklısı?
Okuldan çıkmak üzere gidip alalım mı şunu, ne dersin?
Alalım vallahi, şaşırsın kerata.
Hadi.
Ya edebiyattan ne soracak çok merak ediyorum. Hiç çalışmadım ki.
Şeysi vardı ya hani geçen ilk sınavda sormuşlardı.
Ha?
Belki
Sorabilir mi dersin? Oralara bakalım.
Kerem.
Efendim?
Leyla Hoca seni odasına çağırdı.
Beni mi?
Evet, hemen gelsin dedi.
Tamam, sağ ol.
Ben de hiç sevmiyorum. Matematik olsa ne güzel olur değil mi bütün ders?
Ee, Eskişehir'de ne var ne yok?
Aynı vallahi Leyla abla. Bir gelmedin sen de ya. Şöyle kız kıza bir dolaşamadık.
Aa, akranı sanki. <laughs>
Aman anne.
Aslında ayarlayıp beraber gitsek ne güzel olur ha?
Ben de çok istiyorum da Kerem'i bırakamıyorum.
E, kucakta bebek sanki. Koca kazık oldu adam anne ya. Aşık bile oldu.
Aa, aşık mı oldu? Kimmiş bakayım o?
Söylemez ki kimseye. Ketumdur benim kardeşim.
Çok sevimli bir delikanlı. Ama ileride çok can yakacak belli.
Ya ne demezsiniz.
Nerede kaldı bu ya?
Oo, bu havalar yine iyi sayılır. Kıştan bastırıp yollar kapanınca bir sürü öğrencimiz köyünde kasabasında mahsur kalıp okula gelemiyor.
E ne güzel işte. Okulu kırmak için bundan iyi bahane mi olur?
Aslı.
Burada gençler, hele senin gibi genç kızlar okulu kırınca öyle sinemaya, tiyatroya falan gidemiyorlar. Evde kalıp salça yapıyorlar, inek sağıyorlar. Zar zor okuttuğumuz kızlarımız var mesela. Biraz boşlasak aileleri daha bu yaşta evlendirecek çocuklar.
Evlenmek mi?
Ya?
Şaka gibi.
Ama maalesef gerçek.
Gel.
Anne. Aslı.
Ne haber küçük kardeş? Gel buraya. Uf, amma özlemişim ya.
Abla.
Bana bak, sakalın mı çıkıyor senin?
Hmm.
Bu ne yakışıklılık oğlum böyle? Aa, sevinmedin mi sen beni gördüğüne?
Sevinmez miyim hiç?
Gel buraya gel. Fotokopiler bir karışmış. Bir baktık hoca ödev kağıtlarını dağıtacağına bir hafta sonraki sınavın sorularını dağıtıyor.
Aa, ee?
Hem de en kazık ders, statik, borçsuz geçen yok.
Ne yaptınız peki?
Ses çıkarır mıyız oğlum? Aldık kağıtları attık cebe. Finalde de elimizi kolumuzu sallaya sallaya geçtik.
Hı? Al işte, öğrenci milleti değil mi? <laughs>
Tiyatroya devam ediyor musun peki?
Bırakır mıyım canım? Patlarım sıkıntıdan.
Lisedeyken ben de okulun tiyatro kulübündeydim.
Öyle mi? Hangi oyunlar oynamıştınız?
Vallahi çoğu Türk klasiklerini oynadık.
Haftaya oyun seçeceğiz tiyatro kulübü olarak. Yardım ederseniz, yani en azından fikrinizi alabilirsek.
Tabii ki seve seve.
Ha, bu arada rejisör lazımsa ben de gelebilirim. Ama jön sen olursan yakışıklım.
Demek öyle diyorsun. Merhaba garson oğlum.
Merhaba.
Bize şöyle güzel bir masa ayarlar mısın?
Hmm, gelenlere bakın.
Şurada güzel bir masa var efendim.
Nere? Gerek yok.
Şurada.
Gel gel.
Eyvah eyvah.
Ne oldu, neden?
Aa, Melek Hanımlar da buradaymış.
Ah, Merhaba.
Merhaba, nasılsınız?
Çok teşekkür ederim Şehriban Hanım. Siz?
Mersi canım. Leyla hocam, lütfen rahatsız olmayın. Küçük bey merhaba.
Merhaba.
Hanım kızımız kim?
Aa, siz daha önce karşılaşmadınız tabii. Kızım Aslı.
Öyle mi? Memnun oldum yavrum.
Ben de memnun oldum teyzeciğim.
Ah, pek de tatlı dilli. Eh, oturalım bari müsaitseniz.
Ee, tabii tabii. Buyurun, buyurun.
Oğlum, bakın buraya. Maşallah. Yahu bu ne tatlı dil. Allah bağışlasın Melek Hanımcığım. Ne güzel yetiştirmişsiniz.
Sağ olun. Eksik olmayın.
Anne oturacaksanız ben kalkıyorum. Ders çalışmam lazım.
Yok çocuğum yok, birazdan hep birlikte kalkacağız zaten.
Genç tabii bunlar, kanı kaynıyor. <laughs> Değil mi Leyla hocam?
Ee, evet öyle.
Anne!
Ah benim aslan oğlum mu gelmiş?
Aa, Melek teyzeciğim merhaba. İyi günler.
İyi günler.
Züccaciye'den ayırttığın takımları getirttim.
İyi ettin yavrum, iyi ettin. Bak seni kiminle tanıştıracağım. Aslıcığım, oğlum Sezai. Bu da Vali Bey'imizin kızı Aslı.
Merhaba, memnun oldum. Nasılsın?
İyi, iyiyim ben.
Sezai'nin babasının sağ koludur.
Öyle mi?
Ya. Bakma böyle durduğuna. Akran sayılırsınız Aslıcığım.
<laughs>
Şok, şok, şok.
Çok uzun boylu birisi. Yani böyle bir şey galiba.
Tuğba Altıntop'un yeni aşkı kim?
Şu an çok mutluyum. Elim ayağım birbirine giriyor. Aşk gerçekten kapımı çaldı.
Ha sağ ol.
Afiyet olsun.
Su içmem.
Görmen lazım Hüdayi. Öyle güler yüzlü, öyle tatlı dilli ki Aslı. Hem öyle anası gibi kendini beğenmiş de değil.
Ufak mı ki kız, kaç yaşında?
Ne ufa? Üniversite talebesi koca kız.
Ey ey Allah sahibine bağışlasın, ne diyek?
Hüdayi.
Ha.
Ne geldi aklıma biliyor musun?
Gelmiş yine abuk sabuk bir şey, ne bileyim ya.
Ne?
Hadi söyle söyle dinleyeyim.
Yaşı da yaşına uygun. Ailesi de bizle denk. Aslı'yı Allah mı bizim oğlana?
Delilendin mi sen? Ha? Gül gibi kızı bizim oğlana gelir mi?
Deme öyle benim aslan oğluma.
Derim, derim tabii. Aslanmış. Ben malımı bilmiyor mu? He? Demesem ne olacak? Bak, mal ortada. Da var. Sizi sülaleye çekmiş herhalde.